Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem din samimiyettir buyuruyor. Ashab kime karşı diye sorduğunda Allah'a, kitabına, Resulullah'a, sizden olan emir sahiplerine ve tüm müminlere. Samimiyet nedir efendim?
Samimiyet bunlarla Allah'a, Resulüne, kitabına ve müminlere karşı bakış açısında hiçbir şey ummadan, beklemeden, hiçbir hesap etmeden yürümesidir. Samimiyet budur. Yani Allah'a karşı samimiyet, o kimse iman eder. Bu noktada Allah'tan hiçbir şey ummaz, beklemez. Bir karşılık beklemez. Peygamberinden bir karşılık beklemez. Müminlerden bir karşılık beklemez. Yani buradaki samimiyet o kimseyi riyadan, gösterişten, beklentiden, ümit etmekten uzak tutar. Yani ben Allah'a karşı samimiyim. O zaman Allah'tan mal, mülk, para, pul, hatun, çoluk, çocuk herhangi bir şey bekleme. Fî sebilillah, Allah'ı Allah olduğu için sev, Allah'ı Allah olduğu için iman et, Allah'ı Allah olduğu için ona karşı ibadet et, Allah'ı Allah olduğu için sen Allah'la ilişkini bu noktada götür. Samimi ol. Peygamberin peygamberliğine iman ettiysen samimi ol. Onun sünnet-i seniyesini yerine getir. Herhangi bir şey beklemeksizin. Aynı şey hani sizden olan imamlar, sizden olan emirler. Evet, onlara karşı da samimi ol. Şimdi bunu siyaset olarak bakalım. Senden olan bir emir sahibi var. Evet, sen ondan iş bekleme, aş bekleme, para bekleme, pul bekleme, şak şak bekleme. Yani ben seni destekledim, beni işe al deme. Bu samimiyetin göstergesi. Müminlere karşı samimi, o zaman müminlere karşı samimi ol. Karşındaki mümin senden emin olsun. Canından, malından, eşinden, karısından, çoluğundan, çocuğundan, her şeyinden emin olsun. Sen öyle bir samimi ol ki mümin kardeşine karşı, mümin kardeşin senden sakınmasın. Samimiyet bu. Müslümanlar kaybetti. Allah'a karşı samimi değil. Yani bir zorluğa düşünce Allah'ı zikretti, zorluk geçince Allah'ı unuttu. Samimi değil. Sıkıntıya düşünce Allah'ı zikretti, Allah'la irtibat kurdu, sıkıntı geçince Allah'ı unuttu. Samimi değil. Veya Cenab-ı Hak haramları belli etmiş, helalları belli etmiş. Samimi değil, haram işliyor göz göre göre. Kazaen değil.
Göz göre göre işliyor. Buradaki o zaman samimiyet biraz sorgulanır. Allah'a karşı samimi ol. Hep hüsnü zan besle. O samimiyeti, ben bunu biraz sufice yorumluyorum. Yoksa hani avam noktasından baksan, hani birisi günah işledi, sahabeler onu kerih gördü. Allah Resulü men etti sahabeler. O Allah ve Resulünü sever dedi. Günahından dolayı onu kerih görmeyin dedi. Evet, biz kerih görmeyiz onu. Ama o kimse, o Müslüman kendi iç aleminde Allah'a karşı olan samimiyetini sorgulayacak. O zaman o kimse Cenab-ı Hakk'ın koyduğu sınırları hiç aşmayacak. Sınırı aşıyorsa o zaman samimiyette sıkıntı var demektir. Rabbim bizleri samimi kullarından eylesin.